Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın yanındayız arkadaşlar. Dostlarım bu videomda e, biliyorsunuz tekte olan bir Arap erkek yavrumuz var. E, onu uçuracağım. E, kuşumuz son dörtte e, kesmeden önceki son uçumları olacak. Yani son birkaç uçum sonra kuşumuzu artık keseceğiz ve ekeliğini bekleyeceğiz dostlar. Bunlar erkekler. Erkekleri şöyle açmıştım. Onları biraz yaydırdım. Ee, burada işte çoğu eke, damızlık ve ekelik bekleyen yavrular var dostlar, erkekler. Böyle komple burada. Hadi geçin bakalım. Geçin, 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 geçin. Geçin içeri, Arap'ı uçuralım. Haydi bakalım. Kümesi de temizledim dostlar. Şöyle yerlerde biraz tüy pislik kalmış. Kümesi de temizledim. Ee, çuval çuval tüy çıktı dostlar. Biliyorsunuz tüy dönemi. Hayvanlar yoğun tüy de. Bakın bazılarının kafalarında böyle tüy bile kalmamış. <laughs> Çok komik olmuşlar. Özellikle şu boz erkek. Bakın dostlar. Ne kadar yoğun tüy de. Bunlar böyle erkekler dostlarım. Ee, şimdi Arap erkek yavrumuzun bulunduğu kümese geçelim. Şöyle. Onu kardeşiyle beraber buraya attım dostlar. Bunların ikisi de erkek çıktı. Ee, bunlar yumurta ikizi. Ee, kardeşi mavi. Ayna kuyruk arka tepede. Ee, kendini ufak ufak sıkılamaya başladı dostlar. Şöyle bismillah. Arap erkeği yakaladım. Ee, akşam saat altı buçuk dostlar. Ee, hafif bir rüzgar var. Ama güneş etkisini yitirmiş değil. Bakın şöyle. Güneş orada. Şöyle bıraktım kuşumuzu hedefe. Ee, çok güzel olacak bir yavru. Şurada da değişik kuşlar uçuyor bakın. Bursa oynarı gibi kuşlar dostlar. Şu ileride biri kuş beslemeye başladı. Böyle paçasız ama takla atan kuşlar uçuyor. Yani sanırım Bursa uçuruyorlar. Evet, kuşumuz yeteri kadar hedefte durdu. Bismillah diyor. Ve kuşumuzu kaldırıyorum dostlar. Aferin sana. Kuşumuz kalkışını yaptı. Kuş tüyü de ee, normalde artık kesmek gerekiyor ama çok fazla yatmasın diye böyle ara ara uçuruyorum. Son üçe gelene kadar. Yani bu, bu uçumundan sonra belki bir uçum daha yaparım dostlar. Ondan sonra keseceğim, ekeliğini bekleyecek hayvan. Şimdi kuşumuz böyle uçsun ısınsın dostlarım. Bakın. Aa, orada da kuşlar uçuyor. Şöyle göstereyim size. Bakın. Şurada da kuş besleyen biri var. İstanbul'un her yerinde kuş besleyenler var dostlar. Bakın ağaçların, ağacın arasından gözüküyor kuşlar bakın.
Oo, kalabalık kaldırmış bayağı. Bakın gördünüz mü dostlarım? Bizim Arap'ımız da şurada. Araplarda daha önceden de bahsettiğim gibi kesinlikle kuşa karışma yok dostlarım. Ee, bu konuda çok güzel bir özellikleri var. Ee, bu kuşumuz da gerçekten güzel olacak bir kuş. Tüyden çıktıktan sonra inşallah başına bir iş gelmez. Ve kuşumuzu doya doya güzel bir Arap izleriz dostlarım. Ben şimdi videomu durduracağım. Ee, yere kuş açtıktan sonra kuşumuz gelmeye başladıkta, başladıkça videomu tekrar açacağım. Bakın böyle orta yükseklikte kuşumuz uçumuna devam ediyor. Tekrar videomu açacağım dostlarım. Aferin sana maşallah. Dostlarım kuşumuzu kaldıralı on dakika oldu. Şöyle altına üç tane kuş açtım. üç tane dişi çıkardım. Kuşumuzun annesi de yerde. Böyle güzel yoklamalara başladı. Ee, kuşları açmadan önce de bir geldi, yokladı dört taklayla. Güzel hareketleri var. Çok hızlı uçuyor. Roket gibi uçuyor. Ee, tabanlı güzel bir yavru. Bakın şöyle. Bakın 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 bakın. Aferin sana be. Çok güzel böyle hızlı uçuyor. Hızlı fişek tutuyor. Seri, çalışkan. Ee, güzel bir hayvan dostlarım. Heyecanlı güzel bir hayvan. Dediğim gibi inşallah ekeliğini görmek de nasip olur. Bakın geldi yine. Girmedi. Rüzgar da var bayağı. Ee, rüzgar da biraz tabii ki hareketlerini yapmasına engel oluyor. Ama kuşumuz yine de güzel. Tekrar geliyor mu? Yok. Bakın şurada da bayağı bir kuş uçuyor. Şöyle yaklaştırıyorum. Bayağı bir kalabalık kaldırmış oradaki arkadaş kuşları. Orada da kuş besleyen var dostlarım. Şimdi kuşumuz geldikçe yakalamaya çalışacağım. Videomu tekrar açacağım dostlarım. Geldi. Kapatmadan geldi. Aferin sana be. Maşallah. Güzel güzel bu kuş çok daha üstüne koyacak dostlarım Allah'ın izniyle. Çok memnun olduğum bir yavru. Videomu tekrar açacağım. Aferin sana. Aferin sana. Maşallah.
Aferin sana. Bakın dostlarım, şurada bir sürü kuş uçuyor. Arap'ımız burada kesinlikle yanlarına bir defa bile gitmedi dostlar. Bakın şurada kuşlar uçuyor. Yakın bir bölge. Kamera uzak gösteriyor ama yakın bir bölge. Yani yüz elli metre falandır buradan oraya. iki yüz metre olsun. Böyle bakın. Kesinlikle aralarına girmiyor. Bu da çok güzel bir özellik. Kuşa karışmıyor dostlar. Gidip kendini oralarda bozmuyor. Hırpalamıyor kesinlikle. Çok güzel hedefçi bir hayvan. Hedefinden şaşmıyor. Güzel, hızlı uçuyor. Hızlı uçması da benim için güzel bir özellik. Hızlı uçan kuşun böyle bakın fişekleri de böyle seri olur. Maşallah sana. Aferin sana be. Böyle güzel bir yavrumuz dostlar. Allah'a şükür ki böyle emeklerimizin karşılığını alıyoruz dostlar. Kuşlarımız oynadıkça biz de mutlu oluyoruz. Bakalım ne kadar uçacak, neler daha yapacak. Hep beraber takip edelim dostlarım. Aferin sana be. Çok taban dolusu bir kuş dostlar. Gerçekten full tabanlı. Tabansız hiçbir hareketi, hiçbir oyunu yok. Bakın böyle atımları da güzel. Yakalayamadım dostlar. Vallahi güzel bir oyun çıkardı ama yakalayamadım. Bunlar kümesin önüne doğru gelmişti. Onları arkalamak için buraya geldim. O sırada oyuna girdi yavrumuz. Şöyle buradan mı çeksem diye düşünüyorum. Yani şuradan çekmeyi denedim. Yine çok iyi olmadı. Az önce şurada oturuyordum. Oradan da tam iyi olmuyor. Şimdi buradan çeksem de böyle arkamdayken görüntüleyemeyeceğim. Bakın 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 bakın. Aferin sana be. Maşallah. Biraz buradan çekmeyi deneyeyim bakalım dostlarım. Belki daha güzel olur. Maşallah. Çok böyle altı dolu bir hayvan. Güzel bir hayvan dostlar. Güneş de iyice battı. Bakın şöyle geliyor.
Daha küçük kümesi temizleyeceğim. Bu iki kümesi temizledim dostlarım. Bununla e, kümesi dişilerin bulunduğu, dişiler ve bazı yavruların bulunduğu bu iki kümesi temizledim. Bayağı tüy çıktı dediğim gibi. E, çuval çuval tüy çıktı dostlar. Evet, kuşumuz da burada. Bu şekilde uçuyor. Şimdi bu kümesi temizleyeceğim. Ama video yaptığım için şu anda temizleyemiyorum. Bakın bunun altı da böyle tüy dolu. Temizliğe ihtiyacı var. Evet. Neredesin evlat? Haydi bakalım. Kaç dakika olmuş havada olalı? Evet bakın böyle alçak uçmaya başladı. Hemen söylüyorum. Yarım saat olmuş dostlar. Tam yarım saattir havada kuşumuz. Bakalım ne kadar daha uçacak, neler yapacak. Hep beraber görelim dostlar. Evet, şuradan geliyor. Geldi, geldi, geldi. Aferin sana be. Orada patladı. Bakın, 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 bakın. Maşallah hala gidiyor. Şimdi bıraktı. Şu dışarıda patladı dostlarım bu sefer. Yani heyecanlı olduğu için girim, girmek istiyor. Giremediğinde o heyecanını atamıyor dostlarım. Dışarıda patlıyor. Ee, böyle güzel, çalışkan, heyecanlı bir yavru. Tabii bu yavruluk uçumu. Ee, ekeliğinde daha olgun, daha güzel şekilde uçup oynayacağından eminim dostlarım. Bakın. Maşallah. Şimdi orta yükseklikte geziyor. Geldikçe tekrar açacağım dostlar. Bayağı bir orta yüksekliğe çekti dostlarım kendini. Ee, gezime verdi. Geziyor şöyle. Kırlangıçlarla, martılarla yan yana dostlar. Bakın şöyle martı dolu buralar. Ekranda full ulaştı. Heh, şöyle daha iyi gözüktü. Arap'ımız da şurada. Bakın. Orta yükseklikte geziyor. Hop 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 hop. Aferin sana be. Şöyle zoom'u geri yapayım. Yüksekliğini algılayın dostlarım. Gayet güzel bir şekilde. Şöyle. Şimdi geldikçe tekrar videomu açacağım dostlarım. Tüh. Yakalayamadım.
Aferin sana. Dostlarım, hayvan tüylü olduğundan dolayı canı yanıyor. Ee, zaman zaman böyle oyundan ve takladan kaçıyor. Bu çok normal bir durum. Kuş tüyde. Ee, ben bunu keseceğim artık. Ee, keselim ve ekeliğinde ee, çok da üzmeyelim yavrumuzu. Ekeliğinde inşallah güzel bir... Aferin sana be. Bak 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 bak. Aferin sana. Dediğim gibi takladan ve oyundan kaçıyor biraz. Bakın. Burada da kuşlar uçmaya devam ediyor. Kesinlikle bakın çok yakınımda kuşlar. Ama kesinlikle aralarına girmiyor dostlarım. Hatta ben böyle bazen benim kuşlarla atıyorum. Onların bile arasına girmiyor. Bu çok güzel, sevdiğim bir durum benim. Aferin sana. Roket gibi roket maşallah. Maşallahınızı esirgemeyin dostlarım. Yani şu an ne kadar olmuş? elli. elli dakikadır havada hayvan. Bakalım daha ne kadar uçacak dostlarım. Aferin sana be. Hava iyice loşlaştı. Bakalım geceye kalacağını sanmıyorum. Ee, birazdan ineceğini düşünüyorum dostlarım. Aferin sana be. Maşallah. Tekrar geldikçe videomu açacağım dostlarım. Anlayamadım. İniyor musun? Evet, kuşumuz inmeye niyetlendi dostlar. Ben bunu hissettim. Ee, kuşumuz birazdan inecek. Saatini devirecek gibi duruyor. elli beş dakika oldu. Kuşumuz havada olalı. Öyle dar bir alandan çekiyorum dostlar. Bakın şuram kapalı, arkam kapalı. Yani şurayı görüyorum. O da yakalayamıyorum işte. Birden geliyor falan. Bakın şimdi böyle. Evet, kuşumuz inecek dostlar. Artık inme mücadelesine girdi. Şurada kuşlar da uçmaya devam ediyor. Neredesin evlat? Şimdi bir yerden pat diye çıkacak dostlarım. Çok hızlı uçuyor çünkü. O yüzden videoyu durdurmak da istemiyorum. Bir anda geliyor, oynuyor. Evet bakın geldi. Evet. Şimdi girmedi. Ee, kuşumuz aa, atmaca. Vallahi atmaca. Çok alçakta, evet bakın atmaca uçuyor dostlarım. Bakın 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 bakın. Vallahi atmaca. Durun onu çekebilecek miyim size? Evet bakın gidiyor. Atmaca gitti. Bayağı bir alçakta av arıyor. İnşallah Arap'ımıza, Arap'ımız da burada. Ee, saldırmaz. Nerede?
İşte böyle kapalı alandan çekmeye çalışıyorum dostlar. Bakın kümesimiz şurada. Aha Arap, iniyor musun oğlum? Bak atmacaya dikkat et ha. Vallahi alır gider seni o şekildeyken. Atmaca şuralara bir yere gitti dostlarım. Orada gözden kaybettim. Oralarda bir yerde. İnşallah kuşumuza saldırmaz. Bakın. Arap'ımız da böyle uçuyor. Şöyle. Hadi oğlum in artık. İn, kuşları açalım. Yemleyelim dostlar. Kuşumuz insin, hep beraber bir kuşları yemleyelim. Ondan sonra dediğim gibi o ufak kümesi temizleyeceğim. Ağzı açılmış zaten. Arap'ın ağzı açılmış. Birkaç dakika içinde ineceğini düşünüyorum. Bakın. <laughs> Bana çarpacak neredeyse manyak. Durdurayım, devam edeceğim. Evlat in. Hava da iyice loşlaştı. Artık inmesini istiyorum. Çünkü yapacak işlerim de var. Yerde hala üç tane kuş var dostlarım. Kuşun altını kalabalıklaştırmadım. Bakın şuradan. Biraz daha uçmaya devam ederse altını kalabalıklaştıracağım. Çünkü hava kararabilir. Haydi bakalım. Şurada kuşlar da hala uçuyor. İyi uçtular. Daha kalabalıklardı. Dört tane kaldı orada uçan. Arap'ımız da burada. Devam edeceğiz dostlarım. Tüh. İlk taklalarını yakalayamadım dostlar. Evet, kuşumuz inişini yaptı dostlarım. Bir iki takla vurdu tak tak diye onu yakalayamadım. Üst üste vurdu. Açtım işte inişini bu şekilde sizlere gösterdim dostlarım. Bakın. Böyle maşallah olan güzel bir Arap erkek yavrumuz. Artık ben bunu ekeliğe bekleyeceğim dostlar. Sizin de yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bekliyorum. Ee, artık keselim diyorum. Kanadı son dörtte. Fazla üzmeye de gerek yok hayvanı. Bakın böyle. Tüyü de zaten gördüğünüz gibi. Buna rağmen yine iyi. Hareketleri güzel. Güzel işler çıkarıyor. Tam bir saat iki dakika havada kaldı kuşumuz. Saatini devirdi. Ee, gayet güzel bir kuş. Şimdi flaşımı açayım. Şimdi şöyle dişileri açacağım dostlar. Bakın bunları bir yemleyelim hep beraber. Haydi bakalım gelin. Haydi gelin. Bunları bir yemleyelim. Bir beş dakika yayılsınlar. Sonra erkekleri açacağım dostlar. Arap da, uçan Arap'ımız da suya gidiyor. Bu miski dişimiz. Yazın oynattığım miski dişiydi dostlarım. Evet, Arap da suya gidiyor. Gel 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 gel.
Şu hediye gelen bozla bakın şimdi dostlar. Çakmaklımız da orada. Oynattığımız arka tepe dişi çakmaklı. Bakın şu an o çıkıyor dostlar. Onun da videoları var. Çok güzel bir dişi. Dişi yavrumuz. Bir tarafı Araplarımız, bir tarafı miskilerimizin o kuşun. Bakın şu da hediye gelen dişi boz. Bakın. O da çok güzel. Baş çeleğinde şu an. Gel kızım, gel kızım, gel. Bakın böyle. Çok güzel bir kuş. Aslında bu hareket doğru değil. Baş çeleğinde patlatabilir. Az önce bir iki tur da attı. Bakalım o da çok güzel olacak. Bir dişi. Haydi yiyin bakalım canlar. Haydi bakalım. Bunlar dişiler ve bazı yavrular dostlar. Uçan Arap'ımızın annesi şu. Çakmaklı arka tepe dişi. Gel hadi gel. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Tamamdır. Bunlar e, yesin, yayılsın dostlarım. Bunların peşinden erkekleri açacağım. E, yakında bir iki ay sonra eşlemelerimiz başlayacak dostlar. İlk eşlemem, e, kuşları normalde ocakta eş atacağım. Ama ilk olarak ilk eşlemeyi önden bir iki ay öncesinden e, Arap baba, yani şu an uçan yavrumuzun babası, uçurduğumuz yavrumuzun babası ve e, çakmaklı dişiyi inşallah balkona götürüp, bakın şurada az önce gösterdiğim zaten uçan kuşumuzun annesi, arka tepe çakmaklı dişi, bakın aşağı inen. Eşlememizi balkona götürüp yapacağım dostlar. Onları on, önden eşleyeceğim. Onlardan biraz daha fazla yavru almak istiyorum çünkü. Şöyle üç, üç ağız, dört ağız yavru almak istiyorum. Diğer eşlemelerimiz de burada Ocak ayında inşallah yapılacak. Böyle diğer erkeklerimiz Arap'a Arap olacak safkan. İşte farklı miskiye dumanlı eşlemelerimiz olacak. Bakın miski bu. Az önceki çakmaklı dişinde babası bu. Ve bu dumanlı erkeğin babası dostlar. Bu eşlemenin üstünde devam edeceğiz. Çok güzel eşlemelerimiz olacak. Ee, videomu bu şekilde sonlandırıyorum. Ee, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.